Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane hayvan oyunumuz var, onu oynayacağım. İlk önce birinci levelden başladım. Böyle hayvanlarımız sataşıyor öbür hayvanlara. İlk önce öküzlerimiz var sadece. Oo, buradan geyik aldık. Çok iyi. Geyik aldık mı? Ben bu oyunda bu arada çok ilerideyim. Oo, geyik geldi. Şu öküzleri birleştiremiyor muyuz? Birleştirebiliyorduk. Neyse, tamam. Uy, geyik çok güçlü. Ben bu oyunda çok ilerlemiştim ama sildim. Şu an sizinle birlikte oynuyorum. Buradan abone olmayı unutmayın. Şöyle birleştiriyoruz. 2 level öküzümüz oldu, 2 levelli. Uy, çok iyi parçalıyoruz. 220 şeyimiz oldu. Şimdi buraya geliyoruz. Burada neler var? Yok, burada şeyler yokmuş. O burada çark var. Çevirelim. Uy, monkey vardı. Yani maymun verdi. Çok iyi. Uy, maymunumuzu aldık. 2 seviyeye maymun çevirdik. Oo, maymun fıçı değil, fıçının küçüğünü atıyor. Çok güzel, çok güzel, çok iyi. Burada görevler var. O ne oldu? He, biliyorum ben bunu. Oradan güç puanları ilerliyor. O bir tane daha hayvan. Bir tane daha. Uy, ne oldu? 2 seviye geyik. Çok mükemmel. Şimdi başlattık. Öbür takımda 2 maymun, 2 öküz vardı. Arkadaşlar. Buradan görevlerde ne yapıyoruz? Anlamadım İngilizcem olmadığı için. Şu an 4 maymun mu? Çok saçma bir sıralama yapmış karşı taraftaki. Hemen zaten yeniyoruz arkadaşlar. O bir sandık aldık. Ne geliyor arkadaşlar? Bir tane öküz geldi. Ne bu? Tamam. Görevler. Niye görevler parlayıp duruyor Allah aşkına? Çark. Çarkı döndürmem için reklam istiyor. Yapmayacağım. Şu an bu iki öküzü birleştiriyorum ve 3 seviye altın öküz yapıyorum. Çok iyi. Adamlara tek atıyor. Uy, adamlara tek atıyor. Şimdi devam edelim. Çok uzun seviyelere ilerlememiz için yani bayağı kasmamız gerek.
Uy, hayvan aldık. Monkey mi? Niye? Aa, bizim monkey'imiz 2 seviyeymiş. O yüzden bir seviyelik maymun aldık. İngilizce diye Türkçesini unuttum. Vallahi. Şu dükkanda ne var? İleri bölümlerde şu Brawl Pass'leri falan alırız oyunumuzda. Uy, goril var. Goril çok büyük bir tane fıçı atıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle çevirelim. Uy, çok iyi. 1500 mü? Başka adaya geçtik. Oo, burada dana veriyormuş. Dana hayvanı veriyor. Oy, bir tane daha aldık. Yok, birleştiremiyoruz. Artık yiyecek atabiliyoruz. Hayvanlarımızın güçlenmesi için. Atalım bol bol. Çok iyi, çok iyi. Böyle devam ediyoruz. O altın geldi şuradan. Bu arada orada güç biriktiyor altınlarımız. Orada biriktirebiliyoruz, istediğimiz zaman da alabiliyoruz. Şimdi maymunları öldürüyoruz teker teker. Yiyoruz maymunları resmen. Oy, çok iyi. Hayvanlarımız çok iyi bu arada. Üst seviyelere de geçeriz inşallah. Çok iyi yapıyoruz. Hayvan alalım hadi. Hayvan kaç TL? Aa, kaç TL kasmamız gerek? Biraz kasmamız gerek para. Biraz para kasıp geleyim. Siz de bu sırada alttan abone olun, like atın ve yorum yapın. Benim için yorumlarınız çok önemlidir. Sizi de çok seviyorum arkadaşlar. Uy, tek tek atıyoruz vallahi adamlara. Uy. Şey geldi. Oo, Borozilla geldi. Yani çok büyük öküz. Çok iyi, çok iyi. Atalım yiyeceklerimizi. Hadi gorillayı öldürelim. Yok, öldüremedik arkadaşlar. Ama çok iyi para kastık ha. Bir daha atalım yiyecekler. Hadi gorillayı öldürelim. Boarzilla'ymış adı bu arada. Hadi ölme maymuncuk. Maymuncuk. Aga be. Maymuncuk öldü.
Şimdi hayvan bir maç daha kazanırsak hayvan alacağım bir tane daha. İnşallah şu öküzden çıkar. Öküz çok iyiymiş valla. Oo, Borzilla'yı yendik. Ne veriyor? Oo, çok iyi para kastık. Bu ne? Bu ne lan? Tamam. O ne alıyoruz? Monkey mi? İyidir. Abicim o gümüş seviye monkey yaptık. Siz de çok